Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda <laughs> bir yere gitmiyorum veya bir yerden gelmiyorum veya bir yerde değiliz. Bu videoda evdeyiz. Maskemden de anlamış olduğunuz üzere. Evet. Covid on dokuza yakalandı annemle babam. Ben yakalanmadım. Allah'a şükür. Şimdi anlatıyorum. Birkaç e, video öncesinde annemin biraz rahatsız olduğu için eve gittiğini söylemiştim size. Ama annem hani ortancada e, büyük bir difriz var ya, soğuk hava deposu, e, meyvelerin, sebzelerin falan orada durduğu yer. İçecekler falan duruyor. Soğuk hava deposuna girmiş annem. Orada oraları düzenlemiş. Sonra da oradan çıkınca o akşam hasta oldu. Ee, bize zannettik üşüttü. Sonra işte e, hasta oldu. Ertesi gün doğum günü oldu. Doğum gününden sonraki gün sabahı babam annemi hastaneye götürdü. Annemin her yeri ağrıyor, hiç hali yok. Ee, yani grip gibiydi. Ciğerleri falan ağrıyordu sadece yani. Doktor da test yapmamış, korona testi. Korona testi yapmamasının nedeni, korona testini yapmamasının nedeni ateşi yokmuş yani. Demiş ki doktor anneme, ateşin olunsa çıkarsa gel test yapalım demiş. Yani bu nasıl bir mantık? Kadın bütün şeyleri taşıyor. Sonra teşhis olarak bronşit konuldu anneme o gün. Ciğerleri inmiş bir bronşit. Sonra annemler eve geldi. Dün. Dün evet eve geldiler. Sonra babam dün kötüleşmiş yani. Halsizlik falan başlamış. Kemiklerde dökülme falan. Kemiklerde dökülme derken lafın gelişi yani. Yani her yeri ağrımaya başladı. Sonra eve geldi yattı. Ee, sonracığıma hmm, ne oldu sonra? Maskem hep kayıp duruyor ya. Hmm, sonra akşam babam ateşlendi. Annemin de burnu koku almamaya başladı. Annem de artık bütün koronanın belirtileri vardı. Sadece ateş yok. Bir de annemin tat alma duyusu da yok şu anda. Ee, sonra ne oldu ya? Hmm, hatırlamaya çalışıyorum. Sonra işte dün gece babam ateşlendi falan. Bu sabah hastaneye gittiler. Test yaptırdılar. on iki civarıydı galiba, saat on iki civarı.
Ee, saat biraz önce saat altıda saat altıda çıktı testin sonucu. Aradılar. Dediler ki ikiniz de pozitifsiniz. Ve inanabiliyor musunuz? Bugün de şenlik var. Bugün ve yarın. Şenlikle konser var. İnanabiliyor musunuz? Anne, baba yukarıda onlar. Yani yani iki, bizim ev dubleks. Onlar, onların odası yukarıda. Annemle baba. Onlar yukarıdalar. Biz alt katta. Muhammed Emin Bey de ben. Biz de temaslı olduğumuz için evden çıkmıyoruz. Bizde korona yok. Korona belirtileri de yok. Biz yani Muhammed Emin Bey de ben de. Ee, belirtiler olmadığı için ee, bize test yapılmadı. Ne diyeceğimi de unuttum. Her neyse işte. Şu anda annemle babam korona. Büyük ihtimalle aynı evde olduğumuz için bize de geçecek. Ama geçmeyebilir. Hiçbir şeyim yok o konuda. Biz olmadığımız için işte maskeyle falan geziyoruz evin içinde. Hepimiz olsaydık belki takmazdık ama bilmiyorum. Ah, çok sıkıcı. Bu döneme gelmesi çok kötü oldu. Yani bu dönem çok kötü. Yani bu iki gün olmasaydı keşke abicim. Konser var. Resul Dinler geliyor. Yarın Resul Dinler, bugün Hakan. Şenlikler var. Uzun uzun adamlar geliyor. Abicim bugüne de denk gelmezsin ya. Olmadık. Bugüne kadar temaslı bile olmadık. Korona testi bile olmadık. Geldik koronanın son döneminde iki bin yirmi bir. Şu andaki hiç şey yoğunluk yok ki. Onun için son diyorum. iki bin yirmi birin Ağustos ayının bugün dördü. dört Ağustos'ta mı korona oldunuz? Anne. Kimden bulaştı hiçbir fikrim yok. Annemle babam zaten biliyorsunuz çalışıyor. Annem ortancının kasasında, babam otelde. Sürekli insanlarla yani muhatap olmak durumundalar. Maske olsa da hani maske bir işe yaramıyor ki. Bakın. Şurada çakmak olsa maske söndürebilir. Ve birazdan şeyler geldi. Yani biraz önce. Yani sağlıkçılar mı desem, görevliler mi desem bilemedim. Aa, onlar geldi işte, babama aşağıda şey hmm, ilaç kullanımı, temaslılar falan istedi. Şu anda hiçbirimiz çıkamayacağız. on dokuz gün evdeymişiz. Babam az önce söyledi.
on dokuz gün boyunca <laughs> evdeyim. Bakalım bana geçecek mi? Bana geçerse kesinlikle bilmiyorum ne olacak. Ama annemlerin ilk önce yani sırtı falan ağrımaya başladı. Babam ateşlendi. Halsizlik başladı ilk önce. Gecesinde ateşlendi babam. İkisi de pozitif. Bizde test yapmadılar hiçbir belirti olmadığı için. Bize inşallah geçmez. Bugün sadece başım ağrıdı benim, yani başım ağrıyor hafiften. Niyeyse bilmiyorum. Konsere gidemeyeceğim için üzülüyorum sadece. on dokuz gün evde kalacakmışız. İnanabiliyor musunuz? Of of. Cidden sonunu bulduk. O. Yani bu zamana kadar olmadık. Bakalım nasıl atlatacaklar. Süreçten sizi haberdar edeceğim. Bu video kısa bir video olacak. Sadece bunu söylemek için. Yani benden on dokuz gün video beklemeyin. Ve eğer ki mesela ben de on dokuz gün mesela diyelim ki beş gün sonra korona mı oldum? Bana test yapılacak. Ben bir hmm, ya da mesela on dokuz gün geçti mi? Ben on dokuz günün sonunda mı korona oldum? Bana test yapılacak. Benim on dokuz günüm bir daha uzuyor. Okul zamanı mı dışarı çıkacağım ben? on dokuz gün ne ya? Bir ay evdeyim. Kafayı yiyeceğim. Temaslıyım. on dokuz gün. Ha şimdi düşününce delireceğim. on dokuz gün ne abi? <laughs> Neyse ben yine evde bir şeyler çekerim. Ya da çekmem, bilmiyorum. Ah. İnşallah bize geçmez. İnşallah annemler de hafif atlatırlar diye e, dua ediyoruz. Siz de dua edin. <laughs> Dualarınızı eksik etmeyin. Odada tek başımayım ama maske takıyorum. Yine de tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Korona bitti demeyin. Maskenizi takın. Yani ne diyeyim yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. on dokuz gün evden çıkamıyorum. Eğer korona olursam bu süreç uzayacak da. Of Allah'ım. Her neyse. Hadi görüşürüz.